Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Yapımı hem kolay hem de çok şık duran bir model. Birçok alanda kullanabilirsiniz bu modeli. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Ben modelime zincir çekerek başlıyorum. Yapacağım kadar çekeceğim. Bu kadar yeterli benim için. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane 3 almaya trabzan alacağız. 1, 2, 3 almaya alıyoruz. Aralarına 2 tane zincir. 3 almaya aldım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 almalı. Bu şekilde. Hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3. zincirime bir tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3. zincirime 3 tane trabzan yapıyorum. 3 almaya. Aralarına da 2 tane zincir çekerek aynı yuvaya batıyoruz. 3 tane trabzanımızı 3 almaya aldık. 1, 2, 3. Zincir çekmeden tekrar 1, 2, 3. zincirime bir trabzan yapıyorum. Yine zincir çekmiyorum. 1, 2, 3. Buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 almaya. Aralarına da 2 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.
Zincir çekmeden bir ikinci zincirime bir tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Modelimiz tek sırada kuruluyor ama sadece modelimizin yeri değişiyor. Kaydırma oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tam şu trabzanımın dibine bir tane trabzan yapıyorum. Bu yarım model oluyor. Bu 3 tane trabzanın ortasındaki trabzana getiriyoruz. Yine aynı şekilde zincir çekmiyorum. Bu tek trabzanımın üstüne 3 tane trabzan yapıyoruz. Aralarına 2 tane zincir çekerek. Modelimizin sadece yeri değişiyor. Kaydırma oluyor. Şaşırtmalı halde oluyor. Sıra sonuna geldim. Trabzanımı zincirime sabitledim. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi modelimizi tekrar burada kurmaya başlıyoruz. 3 tane trabzan, aralarına 2 tane zincir. Tekrar buraya bir tane trabzan yapıyoruz. Ve modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.